Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Aslında Medeni Kanunumuzda hukukun kaynaklarında biz şunları öğrendik birinci sınıfta. Dedik ki kanun, genel örf adet ve hakimin hukuk yaratması. Ama bir başka kaynak daha olduğunu net bir biçimde söyleyeyim. Somutta, fiiliyatta bir kaynak olduğunu söyleyeyim. O da Yargıtay'ın ilke kararları. Aslında biz Yargıtay İçtihadı Birleştirme kararlarını kanun niteliğinde değerlendiririz ve onların uygulanmasını zaten hakimin bağlayıcı bir şekilde olduğunu söyleriz ama ilke kararlarına ilişkin böylesi bir değerlendirme yok. Zaten nitekim ilke kararları Yargıtay'ın da olsa, Danıştay'ın da olsa yayınlanmazlar ama hakimler bu kararları bilirler. Ya da bu ilke kararları çerçevesinde hareket etme zorunluluğu hissederler. Buna benzer bir ilke kararı da bu kanalı takip edenlerin çok yakından takip ettiği ya da bildiği gibi ön alım hakkına ilişkin verildi. Aslında bu ilke kararı bir sosyal medya mecrasında ilk önce paylaşıldı. Bir hakim tarafından paylaşıldı ama birçok meslektaşım, birçok hakim, birçok doktrine katkı sunan akademisyen bana ulaştı. Dediler ki ya böyle bir ilke kararı var mı? Siz bu ilke kararından haberdar mısınız? İşin açıkçası bu ilke kararına ilk önce ben de ulaşamadım ama daha sonra araştırmalarım sonrasında bu ilke kararının olduğunu net bir biçimde söyleyebiliriz. Hatta yine sosyal medyada ilke kararının tamamı da paylaşıldı daha sonra ama özellikle ilke kararının dikkat çeken ya da belki de en can alıcı noktası tabii ki derdest davaları nasıl uygulanacağıydı. Biliyorsunuz bu konu büyük bir kıyamet kopardı ki çok haklı bir biçimde, çünkü açıkça anayasaya aykırı olan bir düzenleme ön alım davalarında derdest davaları da etkiler bir biçimde karar verildi. Yani ister dosyanız istinafta olsun, ister yerel mahkemede olsun, isterse yedi yıl, sekiz yıl sürmüş bir Yargıtay sürecinde olsun, hiç fark etmez. Dedi ki devam eden dosyalar kapsamında da biz raiç bedel uygulamasına geçiyoruz ve ön alım kararlarında tapudaki bedelleri falan önemsemiyoruz. Ve dosyalar patır patır istinaf yargılama aşamasında, Yargıtay aşamasındaysa Yargıtay aşamasında geri dönmeye başladı. Niçin? Derdest dosya oldukları için. Yani yıllarca mücadele etmişsiniz, siz tapudaki bedele güvenmişsiniz, o bedeli de depo etmişsiniz. Uzunca bir süredir o paradan da yararlanamıyorsunuz. Ama derdest dosyaları da etkiler bir biçimde böyle bir kanun düzenlemesi yapıldığı için siz artık süreci başa almak durumundasınız. Ve işin açıkçası bu kanunun yürürlüğe girdiği andan itibaren biz rayiç bedelleri belirleyeceğiz ve ona göre önalım bedelleri yatırılacak ifadesinden nasıl anlaşılması gerektiği konusunu tartışmaya açmıştık. Hatta bu konuda yine akademisyenlerin düşüncelerine, kendi düşüncelerimize de yer vermiştik ama bunların daha da önemlisi aslında kanunların ya da hukukun genel ilkelerine biz dikkat etmiştik. H M K hükümleri çok net bir biçimde açıktı. Bir dava açıldığı tarihteki durum ve koşullara göre sonuçlandırılması gerekir. Ama şimdi önalım davalarındaki bu değişiklik sonrasında hakimler aslında hukukun genel ilkelerine göre hareket etme eğiliminde olduğunu net bir biçimde söyleyeyim. Ama bu ilke kararı çerçevesinde kendi kararlarından da döner şekilde işlem yapıldı. Niye? Çünkü ilke kararı olarak hakimler arasında paylaşılan ve Yargıtay yedinci Hukuk Dairesi'nin bu yönüyle bir paylaşımı şunu söylüyor. Diyor ki T M K'nın yedi yüz otuz dört Taksim ikinci maddesinde yer alan rayiç bedel hakim tarafından gecikmeksizin belirlenir ifadesinden değişikliğin yürürlüğe girdiği tarihten sonra açılan davalar bakımından ön alım hakkına konu payın dava tarihindeki rayiç değerinin, bunda bir sorun yok. Değişikliğin yürürlüğe girdiği tarihten önce açılmış davalar bakımından ise ön alım hakkına konu payın değişikliğin yürürlüğe girdiği tarihteki rayiç değerinin anlaşılması gerektiği diyor. Şimdi bunu nasıl çıkartmışlar ben bunu anlamış değilim. Çünkü ilgili hüküm diyor ki rayiç bedel hakim tarafından gecikmeksizin belirlenir. E tamam da yani burada davanın açıldığı tarihin hiç mi anlamı yok? Hiç mi hükmü yok? Hiç mi H M K'nın değeri yok? Siz bu kanun değişikliğinden sonra otomatik hemen uygulayacağım mı diyorsunuz? Bu bir usul hükmü olarak mı değerlendiriyorsunuz? Bütün bu hukuki değerlendirmeler hiç olmaksızın, hiç yapılmaksızın buna benzer bir ifadeyle hakimlerin aslında karar verme yetkileri, ki hakim sadece hukuka ve vicdana göre karar verir. Aslında e, burada bir kaynak olmayan bir ilke kararı doğrultusunda aslında hakimin net bir biçimde iradesine, kararına ipotek de konulduğunu net bir biçimde söyleyeyim. Kararını oluşturmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu derdest davaların uygulanmasına ilişkin kanun hükmünü somut norm denetimiyle Anayasa Mahkemesi'ne götürmek isteyen ya da buna yönelik kendi vicdani kanaati oluşan hakimlerin de kararlarını otomatik ket vuruyorsunuz. Şimdi bu kabul edilebilir bir durum değil. E siz hakim vicdanıyla karar verecek. Hakim kanunla, hukukun genel ilkelerine göre karar verecek. Hakim belki bu şekilde değerlendirmiyor. E sen daha henüz senin önüne gelmemiş, henüz Yargıtay'ın önüne taşınmamış bir dosyayla ilgili Aslında ihsas-ı rey kararında bulunuyorsun. Bu da yine hukukun genel ilkelerine aykırı. Çünkü bir ilke kararı doğrultusunda oluşabilmesi için öncelikle kendince bir kararlar manzumesi oluşması, kararların oluşması lazım. Çelişkili kararlar oluşması lazım. Bu çelişkili kararlara önlem olmak için önceden rol almaman lazım. Yargıtay kendi önündeki dosyalarla ilgili karar verir ve bu kararlar eğer hızlı bir biçimde farklılık arz ediyorsa belki o zaman bir ilke kararı oluşturabilir. Hatta bence bir ilke kararı değil, bir içtihadı birleştirme kararı verebilir. O zaman ben bunu daha ciddiye alabilirim, daha dikkate alabilirim. Ama sen böylesi bir ilke kararı çerçevesinde hakimlerin kararlarına ya da iradelerine ipotek koyarsan bu başlı başına mahkemeler tarafından da Yargıtay tarafından da yapılmış açık bir hukuksuzluk anlamına gelecektir. Şimdi duyumlar alıyorum, meslektaşlarım bana ulaşıyorlar, diyorlar ki ya biz dava tarihindeki rayiç bedelinin hesaplanmasına ilişkin mahkeme karar almıştı bu dosya çerçevesinde. Ama bir baktık ki sosyal medyada da dolaşması nedeniyle bu kararı, bu ilke kararını ara kararından rücu etti. Yani döndü ve şimdi, şimdi kanunun yürürlüğe girdiği tarihteki rayiç değerin depo edilmesini talep ediyor. Yani hatta bilirkişi incelemeleri bu yönüyle yapılacak. <laughs> Şimdi yani çok komik. Resmen ülkemiz sosyal medya üzerinden dönen kararlar üzerinden oluşturuluyor. Ama halbuki genç meslektaşlarımız, genç hakimlerimiz anayasaya açıkça aykırı olduğunu düşündüğü bu konuda somut norm denetimi yoluyla Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacaklardı konuyu. Taşımak istiyorlardı. Çok da biliyorum. Ama şimdi elleri kolları bağlı. Niye bağlı? Çünkü fiilen böyle bir ilke kararı olduğunu düşünen hakim şunu diyecek. Ya ben kararı vereceğim de kararım bozulacak. Kararın bozulması benim notumu etkileyecek, yükselmemi etkileyecek. O dolayısıyla ben bu yönüyle niye riske gireyim kendimce? <laughs> Şimdi e, dolayısıyla o zaman da hukuktan falan bahsetmek artık zaten mümkün değil. Onun için tabii her şeyi kanunlarda, eleştirilerde arıyoruz, idarenin bakış açısında arıyoruz. Bu hukuk devleti yönünden değerlendirmelerimizde hep bunlara bakıyoruz ama yargının kendi içerisinde de çok ciddi problemler var. Yani hukuku uygulamakla görevli olan yargının kendisine de net bir biçimde çeki düzen vermesi gerekiyor. Evet, belki bu video özellikle cesur olmak zorunda olan hakimlere de bir vesile olur. Bu ilke kararının hatalı olduğunu net bir biçimde ifade edeyim ama maalesef hukukun kaynakları içerisinde yer almasa da net bir biçimde uygulandığını görüyoruz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Belki önümüzdeki dönemde bu düzelmiş kararlardan bahsederiz ya da umuyorum bunu kolay gelsin.